Merhaba hocam. Kusura bakmayın rahatsız ettim de size bir şey soracaktım.
Merhaba evladım. Estağfurullah, buyur. Tabii buyur.
Benim geçen cuma günü kocam öldü de acaba öbür tarafta Deyus nasıl karşılamıştır?
Başın sağ olsun.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Namaz kılar mıydı?
Hocam sadece cuma günleri gidiyordu camiye. O da kapının önünde dileniyordu işte cuma günleri para veriyorlar ona diye.
İçki içer miydi evladım?
Yok, içme içmezdi. Sadece cuma günleri merdiven altı imalat yapıyordu. Onun da günahı var mıdır yok mudur bilmiyorum.
Peki karı kız ayakları var mıydı evladım?
Yok asla, karı kızı ne yapsın? Biz zaten üç kumayız. İki tane de yedekte vardı. Ondan sonra bizden sıra kalmıyordu yani. Asıl biz engel oluyorduk yani adamcağıza.
Anladım evladım. Şimdi eşini cuma günü orada çok güzel karşılarlar.
Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbil Alemin, sen büyüksün.
Hiçbir sıkıntı yaşamaz. Ama cumartesi anasını belirler.
Anasını bellerler.
Aynen öyle.
Cumartesi günü.
Aynen öyle.
Anladım hocam. İyi.